Memleket isterim gök mavi dal yeşil tarla sarı olsun Kuşlar çiçeklerin diyarı olsun Memleket isterim ne başta dert ne gönülde hasret olsun Kardeş kavgasına bir nihayet olsun Memleket isterim ne zengin fakir ne sen ben farkı olsun Kış günü herkesin evi barkı olsun Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun. Değerli kardeşlerimize, genç kardeşlerimize bir alkışla ben istiyorum lütfen.